Evet arkadaşlar merhaba. Bugün size Ogün Şanlısoy'un Saydım şarkısı nasıl çalınır onu göstereceğim. Ee, üç farklı bir akorumuz var. Hatta dört de diyebiliriz. Ee, şimdi hepsini göstereceğim. Ardından da şarkıyı çalacağız. Birlikte söyleyeceğiz. Açıklama kısmına da notları, akorları yazacağım. Şarkı sözü de dahil olmak üzere. Şimdi öncelikle ilk akorumla başlıyorum. Biraz zor çalınışı var. Ee, şöyle bakayım. Ya burada da aslında A M, E M veya D M ile çalınan hali var. Ama ben size biraz daha profesyonelini ve biraz daha güzelini göstermek istiyorum. Çünkü hani çok basit çalmaya gerek yok. Hani ufak bir çalışmayla bu şarkıyı yapabileceğinizi düşünüyorum. O yüzden <clears throat> şimdi isterseniz başlayalım. Şimdi ilk akorum elimde tuttuğum gibi zaten şu arkadaşlar, bakın. Şimdi ben size yavaş yavaş gösteriyorum. Direkt ikinci perdeme, tamam mı? Baremi bastım. Orta parmağımı da üstüne basabilirim ya da basmam. Bu hani tercih meselesi. Sonra dördüncü perdeye orta parmağımı yukarıdan iki, alttan beşe koyuyorum. Ve serçe parmağımı alttan dört, yukarıdan üçe koyuyorum. Şöyle bir ses elde ediyorum. Şimdi e, şu elimi de göstereyim. Şöyle bir ses elde ediyorum. Böyle bir ses elde ediyorum. Koyarım ya da koymam dediğim gibi. Daha sonra E akorum var. Direkt hani bu bu kısımda E akorumu hemen gösteriyorum. İlk perdemde yukarıdan üç, yuka-, e, pardon aşağıdan üç, yukarıdan dördüncü tele basıyor işaret parmağım. Daha sonra bakın şu hale bürünecek. Orta parmağım yukarıdan iki, ikinci perdedeyim. E, orta parmağım yukarıdan iki, aşağıdan beşe basıyor. Ve yüzük parmağım da yukarıdan üç, alttan dörde ikinci perdede yine basıyor. Ve şöyle bir ses elde ediyorum. Ritmimiz şu arkadaşlar. iki aşağı, iki, iki aşağı, iki yukarı bakın. iki aşağı, iki yukarı, bir aşağı, bir yukarı. Hep bu, bu şekilde devam ediyor. Daha sonra son akoruma geçiyorum. Artık hani bunu yaptıktan sonra buradan sonra bakın şunu yapıyorum. Onu nasıl yapıyorum? Hemen gösteriyorum. Bu akoru yaptığım elimin aynısı yine barem burada. Fakat bakın orta parmağım üçüncü perdede alttan iki yukarıdan beşe bastı. Yüzük parmağım yukarıdan üç alttan dörde dördüncü perdede bastı. Ve serçe parmağım da yine dördüncü perdede yukarıdan üç, pardon aşağıdan üç yukarıdan dörde basıyor ve şöyle bir ses elde ediyorum. Tonu zaten anlamışsınızdır yani şarkının o kısmında. Bakın direkt bunu yaptım.
Bu şekilde. Tek sadece bu. Sadece şarkının bir kısmında şunu yapacağım. Hani o e, tak geliyor böyle. Saydım kaç gün oldu. O kısımda şu bir patlama kısmı var dediğim gibi. Burada orta parmağımı kaldıracağım. Ve onu da göstereceğim o kısmı çalıyorken. Kaldıracağım. Şimdi şarkıya geçiyorum. O kısmı dediğim gibi göstereceğim şarkıda. <clears throat> Geceler boyu sesine uyandım. Sen sandım ellere uzandım. Sana değil kendime kızardım ben. Sen giderken aramadım ama elim gitti telefona. Soramadım ama kalbim yine yan yana. Saramadım o belinden bir daha. Tam bunu. Sen giderken. Bakın sen giderken. Şimdi alışkanlık olmuş bu arada. Buraya koyuyorum orta parmağı da buraya koymayacağım. Bu olacak. Şimdi <clears throat> arkadaşlar son olarak her şeyi tamamen bir gözden geçirelim. Öncelikle bu akoru yaptık. Daha sonra bu akoru yaptık. Ve daha sonra bu akoru yaptık. Ve dediğim gibi bir yerde bu şekilde kaldırdık. <clears throat> Ve sonra devam ettik. Ritmimiz de dediğim gibi bu arkadaşlar. İki aşağı, iki yukarı, bir aşağı, bir yukarı. Tamam. Bu şekilde yapıyorum onu da. Geceler boyu sesine uyandım. Sen sandım ellere uzandım. Sana değil kendime kızardım ben. Sen giderken aramadım ama elim gitti telefona. Soramadım ama kalbim yine yan yana. Saramadım o belinden bir daha. Sen giderken saydım kaç gün oldu, saydım kaç gece doldu, saydım her gün ayrı. Dön, dön istersen. Saydım kaç gün oldu, saydım kaç gece doldu, saydım her gün Ayrı dön, dön istersen. Arkadaşlar açıklama kısmında şarkının tamamı var. Yaparsanız gerçekten ortamlarda hani yapmalık, basit ve herkesin katılabileceği, çoğunun da bildiği bir şarkı. Yaparsanız güzel olur. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, her zaman gibi abone veya like istemiyorum. Gerek de yok. Çalın yeter. Görüşmek üzere.